Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kardeşime hediye aldık. İstanbul'a geldik burada, onu şimdi buraya sakladım. Şimdi çağıralım. Kardeşim.
Efendim?
Gelsene.
Tamam. Ne oldu?
Gel gel.
Ne oldu? Niye kamerayı çekiyorsun?
Kardeşim şurayı bir açar mısın ya? Vlog yapalım. Şurayı bir aç ya. Orada şişlik var ya. Korkuttun beni.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil. Hadi al.
Gel hadi açalım. Şu paraları şöyle köşeye atalım.
Dur, açmadan önce bir şey göstereceğim arkadaşlarım. Arkadaşlar bakın, bunun ucu artık her yere kırılabiliyor. Ağzına kadar sıksanız da bakın şu kırılmış. Şuradan kırılmış. Onu lehimleyeceğim sonra bugün de.
Abi söylesene videonun sonunda şeyi de şu benim paraları da sayalım. Onlar da merak etmiştir bence. Ben de merak ediyorum şu an.
Hadi aç.
Tamam bekle bir şunları.
Bakalım neymiş.
Bekle. Şunları şöyle. Neyse ben bunları direkten. Tamam bekle Allah aşkına. Neyse ben şunları şuraya koyayım. Paraları böyle koyayım. Hadi hadi hadi.
Hadi aç bakalım. Bu arada paketi hep ben kendim hazırladım ha, biliyor musun?
Ha, hadi gel gel.
Evet. Bakmadan aç. Arkanı dön de aç. Arkanı dön de çek. Bakma.
Bakayım mı? İnanmıyorum.
Bak bir de arkasına bak. Arkasına bak. Dur, nerede onun renk şeyi? Dur bir dakika bak. Neye işaretlemişler? Aç bakayım.
Pembe bir de. İnanmıyorum.
Hem telefon tutacaklı bir de, biliyor musun? İçinde bir şey daha var. İçinde bir şey daha var.
Ne?
Bak içinde bir şey daha var. Al onu.
Şarj aleti.
Şarj kablosu. Arkadaşlar ben zaten kendi videomda bunu göstermiştim. Type-C değil.
Bir dakika anneme göstereceğim, bir dakika.
Dur dur.
Anne! Anne!
Gel gel hadi. Bakın arkadaşlar hem telefon tutacaksın.
Ay çok şey.
Gel.
Aa şurada gözük görüyor musun?
Evet.
Anne bir de pembe pembe.
Dur bir dakika. Bir şey olmaz, gel.
Şarj kablosu da var.
Bak bu en düşük kademesi. Ay. Bak bu en yüksek kademesi. Dur.
Bu en yüksek, bu da.
Bu orta.
Bu da.
Şöyle yapınca da kapanıyor. Şarj etmek istediğinde de şurada. Aç şu.
Açtı. Bir dakika şu an.
Şaşırdın mı? O çok uzun değil ya.
Evet. Bakacağım zaten.
Arkadaşlar bir de bunu tamir edeceğim. Sonra bir multimetre aldık. Silikon, bir de şarj kablosu aldık. Çünkü şu benim vantilatör vardı bir tane. Onun kutu açılımını çekemedim arkadaşlar. Bakın şu. Çünkü zaten çekilecek bir şey yoktu. Şunu da almıştık da bu gitti. Yani valizin içinde gitmiş. Arkadaşlar zaten kutusu açılmış. Bozuk bir şey. Bunu zaten kullanabilirdi ama şarj soketi içine göçtü. Bunu tamir edeceğim.
Tutacağı da vardı ama bunun valizde kaldı. Neyse arkadaşlar, hepinize görüşürüz. Bye bye, ben onların videosunu çekeceğim.